Benim babam dedi. E, e, üstüydü, üst komutan. Yani değil mi? Nasıl oluyor? Albaydı.
Rıdvan, Rıdvan Albay'dı, evet, Rıdvan Pekkan. Babam da o zaman teğmen olarak yeni çıktığı zaman yanına e, gelmiş.
Evet.
Deniz subayıydı.
Evet.
Baba, yani sizin babanız benim babamın komutanıydı. Ben hazır ola geçiyorum.
<laughs>
Keşke şimdi olsa o günler hep beraber.
Bu arada
Ya siz ne diyorsunuz?
evet, evet,
Ah Ajda Hanım, keşke. Keşke.
evet,
Ne güzel günlermiş onlar. Gölcük'te donanmada yetiştik biz abi.
Güzel.
evet.
Ee, rahmet, rahmet Deniz, Deniz Kuvvetleri Komutanı Kemal Kayacan'ın elinde büyüdüm ben. Dedem gibiydi yani. Size bir hikaye anlatayım. Bak yıkılacaksınız, gülmekten öleceksiniz bak ya.
Duruyor duruyor aralarda işte. Değil mi?
Kesiklik mi geliyor Ajda Hanım?
İnternetten. Evet. İnternetten.
Evet, internetten dolayı bir de çok kalp atıyorlar. O kalp çok yavaş.
Lütfen kalp atmayalım arkadaşlar. Şimdi e, babam bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde, işte altmış dokuz senesinde albay oluyor. Deniz Kuvvetleri Komutanı da Kemal Kayacan. E, Kemal Kayacan'ın ahmetli, rahmetli Hacı teyze diyor ki babama, Mithat diyor, eve aldın mı diyor modadan diyor. Hayır diyor, almadım diyor. Aradan bir iki, ay, iki üç ay geçiyor. iki üç ay sonra tekrar diyor ki ev aldın mı Mithat diyor ev modadan diyor. Anneciğim diyor almadım diyor evi diyor. Peki diyor. Kemal'i diyor çağırın bana diyor. <laughs> Kemal Kayacan da donanma komutanı o zaman.
Oo, çok şeker.
Evet, ondan sonra böyle yapıyor. Diyor ki annesi Kemal Kayacan'a buna diyor emir ver. Şu anda diyor emri ver gitsin modadan evi alsın tapuyu bana getirsin diyor. Kemal Kayacan emir veriyor. Bak şaka değil vallahi billahi bak. Emir veriyor diyor ki git diyor evi al modadan getir tapuyu anneye göster diyor. Emredersiniz komutanım diyor. <laughs> Bu bizim buradaki modadaki evi emirle almış yani. Düşünebiliyor musun? Adam emirle ev aldırtırmış.
<gasps>
Çok iyiymiş ya.
Evet. Ajda Hanım müthiş bir e, plak, müthiş, yani ben plak diyorum, plak zamanı olduğu için.
Aa bir daha bir şey söyleyeceğim. Ajda Hanım da modalıdır ha.
Evet, tabii.
Öyle mi? Aa, ne güzel.
Modalıdır tabii.
Hatta dün e, Kadıköy'deydim, bir yere toplantıya gittim. Gece de dönerken e, e, Kızıl Toprak'ta da oturduk biz. E, e, ilk defa Ça- Çamlık'ta oturduk.
Hı,
Orada eve gittim, Gül Apartmanı. Gittim gördüm evimi. Çok duygulandım tabii. Yani o zaman bugünkü aklımızda olsak, hatta Necip Fazıl Kısakürek de bizim arka apartmanda oturuyordu.
Evet.
Ee, kızı Ayşe, işte çocuklar Mehmet filan filan, hep onlar benim çok arkadaşlarımdı.
hı,
Necip Bey'in eşi de benim annemin arkadaşıydı, dostluk ediyorlardı.
hı. Ne güzel.
Evet ya, güzel insanlardı, güzel günlerdi. Çocukluğumuz çok güzel geçti bizim. Kadıköy, Kadıköy çok güzel bir kere. Öyle değil mi? Moda ne güzeldi.
Tabii, tabii.
Kesinlikle harika.
Her zaman, her zaman.
Yani moda modaydı yani.
Tabii. Hepimiz orada büyüdük.
Ajda Hanım şimdi var ya, iğne atsanız yere düşmez şu anda.
Evet.
O kadar kalabalık.
Biliyorum, görüyorum, görüyorum. Ee, yani ilk e, diyeyim ki hayata e, tanımam modayla başladı. Oradaki insanlarla moda kulübü. E, moda kulübü benim için bir ilk başlangıç, başlangıçtır. Lozan Kulübü de.
Evet.
Lozan Kulübü de varmış. Lozan Kulübü ne taraftaydı Ajda Hanım?
Tabii tabii. Babamla gider gelirdik zaten. O zaman işte şarkı söyleyeceğim diye çok heyecan içinde e, söylüyordum da.
Tabii.
E, beni babam götürüp getiriyordu. Sonra e, Moda Kulübü'ne işte Marino Marini Kuartet gelirdi.
Evet. Doğru.
O zaman İzzet Çintav, eşi Çintavlar vardı meşhur. Yani birileri vardı hep meşhur insanlar.
Doğru. Doğru.
E, yani aile, o feodal aileler, onun işte sosyetesi.
Hı hı. Çok, çok.
Biz de onların arasında baka baka büyüdük işte kim kimdir, ne
Doğru.
Siz Ajda Hanım siz Atilla Berkan'la çalıştınız mı?
nedir filan derken. Çalıştım tabii.
Atilla Berkan benim üst komşum. Şu anda Moda'da. Öldü ama rahmet, evet.
Öyle mi? Kim öldü?
Atilla Berkan öldü, vefat etti.
Gönül yaşıyor mu?
Aa.
Gönül de, Gönül teyze de geçen sene vefat etti.
Oh, yazık.
İnanmıyorum. Onlar benim o kadar yakın dostlarımdı.
Oğlu da Amerika'da, Can abi de Amerika'da e, yedi sene F B I, şey Enerji, Amerikan Enerji Bakanlığı'nda çalıştı.
Ah Allah.
üç sene de F B I'de çalıştı. Sonra beş sene çıkış yasağı vardı. Geçen sene geldi, işte annesinin cenazesine geldi. O bir yazılım yaptı. Hakia'nın firmasının sahibiyle bir ortaklık kurdu. Bir yazılım firması kurdu. E, yapay zeka. Hakia nokta com diye. Hakia da Finlandiyaca aramak demekmiş o. Google gibi bir arama motoru kurdu. Can abi de Amerika'da.
Bravo. Bravo, bravo. Çok güzel. Çok çok parlak bir düşünce.
Müthiş işler yapıyor.
Ee, bizim o gibi e, insanlara hep ihtiyacımız var. Yani her zaman.
Her zaman.
Tabii. Şimdi Can, Can'a, Can'a çok memnun oldum. Fakat ailenin vefatına tabii ki üzüldüm yani. İnsanlar hep istiyorlar ki e, o hayatlarının e, bugüne kadarki e, süreçlerinde o insanlar da hep yaşasın istiyorsunuz.
Aynen. Allah rahmet eylesin.
Bunlar
Evet.
Tabii.
ailede de öyle, baba, anne.
Ben Ajda, Ajda Hanım sizin çok eski bir resminiz var. Atilla Berkan'la beraber.
Evet, evet, evet.
Çok eski bir resim böyle çok, yani inanılmaz eski bir resim.
O resim sizde var mı?
Var bende var. Onu, onu bulmuştum internet.
Saklayın onu, bize lazım olacak. Değil mi Atilla?
Sen bana onu atarsın.
Tabii ki.
Evet, lazım olacak.
Tabii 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 atarım ben onu.
Çünkü e, bizim belgeselimiz olacak. Belgesel değil de hikayemiz olacak en kısa zamanda.
Evet.
Hı hı.
E, güzel bir e, kronolojik şeyler olacak hikayenin içinde. Ve
İnşallah.
Ben çıtlattım Ajda'cığım.
biz de zaman zaman katılıyoruz.
Çıt çıtlattım senden önce. Dedim ki <laughs> Ajda'nın dizisi gibi.
Aa, yani bunlar şimdi şu anda yeni değil yani, değil mi?
Ben yeni bir şey söylemiyorum.
Valla biz biz bu gece programı açarken e, canlı yayını sizin bir e, tıkla açtık. Bütün parçayı da çaldık.
Ha,
E, şey muhteşem yani eser.
Her bayıldı şarkıya gerçekten
E, bütün plak muhteşem.
olan
Tebrik ediyoruz sizi.
çok teşekkür ederim.
diyor.
Şimdi bu şey gibi, yemek yapmak gibi, hani yapıyorsunuz, beğenilince çok mutlu oluyorsunuz tabii. Ama yemek gibi nankör değil, yemeği yiyorsunuz sonra işte bitiyor. O sırada işte herkes mutluysa e, tebrik eden.
Evet, evet,
Ama şarkı yaparken o kadar bazen monotoni oluyor ki artık devamlı e, aynı şarkıdan insan o şarkının sonrası nereye geçeceğini bilmediği için e, tabii böyle artık diyorsunuz ki acaba onun için yani böyle şaşırıyorum, güzel şaşırıyorum.
doğru, doğru.
E, sizler beğendikçe çok mutlu oluyorum. Çünkü o sırada o hani verdiğimiz emek, yorgunluklar, e, onları zaten kale almıyorum. Ama hani insan bilmiyor karşıdan nasıl bir feedback gelecek.
Hı hı.
O yüzden de e, yaparken tereddütlü oluyor.
Tabii.
Çünkü e, ben her tür şarkı söyle, söyleyebildiğim ve söylediğim için bu birdenbire bana çok sofistike bir şarkı geldi. Yani çok güzel, yani her yere geçer mi acaba falan Atilla ve arkadaşlarıma da onu soruyordum.
Evet, çok.
Ama Şehrazat olunca tabii biz e, Şehrazat'la aynen öyleyi de yapmıştık bundan on yıl önce gibi. E, on iki yıl oldu galiba.
Evet.
E, sonra Tarkan'la Yakar Geçerim'i de yakaladık. E, ama bizim e, Şehrazat'la çok geçmişimiz var. Yani yaz yazlar, e, işte bir sürü şarkım var ki bazen Atilla'ya işte yakaladığım zaman Atilla'yı dinletiyorum.
O süper parça o.
Bak bunlar benim şarkılarım, sen niye bilmiyorsun diye.
Hı hı.
Ee, ona ha falan yapıyor, öğreniyor ondan sonra. Ee, ama ben de yani biraz çekingen bir insanım. İnsanları yani bu anlamda taciz etmek istemiyorum dinlesinler diye.
Estağfurullah. Evet.
Ama çok güzel şarkılarımız var yani gerçekten.
Var olmaz.
Ajda Hanım, biz sizin parçalarınızı e, Şam'dan da çok çalıyorduk. Zaten bir Nükhet Duru'nun bir Seninle parçası vardı. Bir Ajda, Ajdapekkan bir parçası vardı. Bir de şeyin e, Sezen Aksu'nun bir parçası vardı. Hiç Türkçe çalmazdık o zamanlar. Tabii doksanlı senelerde.
Biz hepimiz böyle pop müziğinin üstüne şemsiye gibi geldik yani.
Evet, evet.
Gerçekten çok güzel şeyler yaptık, çok kaliteli şeyler yaptık. İyi ki vardık, iyi ki varız hala.
Çok.
Ve
Kesinlikle.
Maşallah. Maşallah.
rejenere etmedik yani yaptığımız işi. Hmm.
Tabii o
Ama siz Türk müziğinde çok köşe taşlarını oynat yaptınız yani. Köşe taşlarını yaptınız. Taş üstüne taş koydunuz. Süpersiniz. Onun için
seksen
Evet.
süperstarsınız zaten.
Yaşayan efsane.
Aynen.
Teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
inanılmaz bir uyum olmuştu Ajda'yla Fikret Şener.
Evet.
Oo.
İyi ki beraber çok uzun zaman yaşadık kendisiyle. Yani o kadar hem arkadaştı, hem bir anne gibiydi, hem abla gibiydi. E, müthiş bir empati gücü vardı. Müthiş bir e, şey, nasıl söyleyeyim, dalga geçmeyi bilirdi yani tabiri caizse.
Doğru.
Çocukla çocuk olurdu. Benim deliliklerimle deli olurdu. Vallahi ben de deliydim ama yani çok ben de öyle çok şey, ama öyle olmazsam sanatçı olamazdım ki yani, ne yapayım, benim de kendi hallerim vardı, hallerim yani olmazsa olmaz.
Estağfurullah. Doğru. Doğru. Doğru.
O hallerden sonra şimdi böyle daha durgunlaştım tabii. Ee, yani keşke olsaydı böyle bir sürü şey paylaşırdım. Ee, sevdiğimiz insanların hepsi olsaydı.
Doğru.
Ee,
Ajda Hanım, siz, siz, siz Erdem Hoca ile çalışıyor musunuz hala?
Erdem Hoca mı? Erdem Hoca.
Erdem Siyavuşgil.
Tabii ki ilk başta öyle oldu da sonra Erdem Hoca'yı kaybettik.
Evet.
Nurlar içinde yatsın. Sonra ben Erdem Hoca'da bir takım sesler çıkartıyordum. Bunun şan olduğunu sanıyordum. Erdem Hoca'da bu e, şeyi aldım. Yani o feyizi ondan aldım. E, sonra Leyla Demiriş benim için çok önemli bir hocaydı.
Le, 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 evet.
Opera e, e, primadonnaydı zaten. Ee, orada daha çok geliştirdim kendimi. Doğruları daha çok orada öğrendim. Daha doğrusu benim sesim neymiş onu öğrendim. Yani e, bağırmak başka bir şey.
Evet.
Sesinin kalitesini, nerelere gittiğini öğrenebilmek farklı bir şey.
Ne?
Sonra tabii ki Leyla Hanım'ı da kaybettik. Şimdi yine çok değerli hocalarla e, şey yapıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Yani ses ısıtma. E, o hocalar derken hepsi benim canlarım oldular, kardeşlerim oldular tabii zaman farkıyla.
Kesinlikle.
Yeni yeni insanlar tanıdım. Daha modern çalışmalar yapıyoruz. E, ses egzersizleri mutlaka yapıyorum. Çünkü Leyla Hoca'nın bana söylediği bir şey vardı. Eğer sizi sıkmıyorsam küçücük bir anekdot
Estağfurullah.
Aa, büyük büyük keyif, büyük keyif duyuyoruz ve öğreniyoruz.
istiyorum. Bir,
Duyuyoruz. Şeref duyuyoruz.
e, her e, bireyin e, hani sesini mesela Bocelli falan gibi, hani biz oralarda değiliz, o kadar tenörlük, soprano kıvamında e, çalışılmıyor bizde ama hani sahneye çıkmadan ne olursa olsun bir sigara dumanı içseniz de içmeseniz de e, sizin olduğunuz yerlerin e, bir etkileşimi oluyor, e, ne bileyim soğuk oluyor, sıcak oluyor, rutubet oluyor, kalabalık oluyor. E, ve uykusuz kalabiliyorsunuz. Yani her şey perfect olmuyor yani zaman içinde.
Doğru.
O nedenle de e, demiştir ki yani zaman içinde insan sesinin hani desibelleri kayboluyor, kalitesi kayboluyor, azalıyor. Onları her zaman antrenman yapmak lazım. Nasıl spor yapıp vücudumuzu fit, fit tutmaya çalışıyorsak ses de aynı şekilde bıraktığınız zaman o da sizi terk ediyor.
Fit tutmak zorundasınız.
O yüzden terk müzik öyle bir şey.
Müzik öyle bir şey Ajda Hanım ya.
Terk et, lisan gibi. Terk etmemesi için en azından ne yapmak istediğinize bağlı. O, o zaman diyorsunuz ki ben bunun üstüne gideceğim ve çalışacağım ve bunun da e, görüyorum işte armağanlarını karşımda sonrası. Yani e, çok yani o kadar vakit harcıyorum ki anlatamam size. Ama çok keyif alıyorum bir taraftan.
Evet.
Aj- Ajda Hanım bence sizin sizin yaptıklarınızı genç jenerasyonun hepsi kendisine yapmak yapması lazım. Bunu da ben nerede görüyorum? Bakın size bir şey anlatayım. Bu e, genç jenerasyondan bir kız çıktı. Çınlama diye bir şarkı yaptı. Neydi kızın ismi? Amerika'ya gidiyor. Amerika'daki en iyi aranjör kim diyor? Bu. Bu aranjörle oturuyor. Bir tane demo yap.
Ali
Aleyna Tilki, evet Aleyna Tilki. Ben, ben bunu babasından dinledim Ajda Hanım.
Hı hı.
Evet.
Gidiyor Amerika'daki en iyi İtalyan bir kökenli bir aranjöre. Orada demo yapıyor. Demoyu diyor ki sen diyor bunu diyor masa üstüne al diyor. Ve bu arada kendisi e, Amerikan firmalarıyla görüşmeler yapıyor. Kimseyle görüş, kimse görüşmüyor bununla Ajda Hanım. Ondan sonra e, masa üstüne alıyor. Bunu masa üstünde gelen yapımcılara diyor dinlet diyor bunu diyor. Dinletiyor. Ondan sonra Warner Bros bunu alıyor. Warner Bros alıyor değil mi Atilla?
Dinliyorum, evet.
Warner Bros alıyor ve Türkiye Warner Bros'u kurdurtturuyor kız burada. Yani <coughs> şunu söylemek istiyorum. İnsanlar kazandıkları paraları kendilerine yatırım, kendilerine yatırım yaptıkları sürece Ajda Pekkan oluyorlar. Yatırmadıkları sürece gidip başka yerde yatıyorlar işte.
Şimdi o biraz da şans, biliyor musunuz? Şansla şanssızlık e, çok eşdeğerler, çok arkadaşlar. Bazen şanssızlığınıza gidiyorsunuz.
Ama Ajda Hanım siz, siz hiç pes etmediniz. Hiçbir şekilde pes etmediniz. Ben biliyorum.
Şanssız olduğum zamanlar oldu, yine pes etmedim, bu doğru. Yani şans her zaman e, sizinle e, iyi geçinmiyor yani, anlatabiliyor muyum?
Süper.
Bazen sizi terk edebiliyor ve o zaman pes etmemek lazım.
Tabii tabii.
E, ayrıca da kendiliğinden güzel sesler var hayatta, doğduğu zamandan itibaren Allah'tan diyoruz işte. E, ama biz e, mesela sesin var ama onu teknikle geliştirmen gerekiyor mahcup olmaman için. Geliştirdiğin zaman istediğin yerlere çıkabiliyorsun, entervalleri yapıyorsun, her şeyi yapıyorsun. O yüzden e, ben onu öğrendim. Yani sesim olduğunu biliyordum ama bağırmanın bir manası yoktu. Bir zaman sonra daha e, hissederek söylemeyi teknikle öğreniyorsunuz.
Doğru. Doğru.
E, teknik size her e, çok yardımcı oluyor. Nasıl söyleyeyim? Ben şimdi mesela arabesk de söylüyorum, Türk sanat müziği de söylüyorum, caz da söylüyorum. Yabancı şarkıları da söyleyebiliyorum. En önemlisi ne biliyor musunuz? Söylerken artık ben çok hissediyorum. Çok ama. Yani aşığım şarkılara. Müziğe aşığım bir kere.
O ruhu vermek zaten o demek değil mi zaten Ajda Hanım? O ruhu karşı tarafa geç.
İşte ruh, ruh olmazsa bir şey olmuyor. Karşı tarafa geçmediğiniz zaman o müzik değil.
Doğru.
Kesinlikle.
O müzik değil.
Kesinlikle.
Ya ben sizi çok işgal <laughs> ettim böyle
Estağfurullah, ne demek?
Aa,
anlatın. Hadi siz
Şeref duyuyoruz.
hayır, hayır.
konuşun biraz.
Siz yorulduğunuz anda söyleyin hemen.
Hayır hayır, çok keyif alıyorum.
<laughs> Ajda Hanım hayatta yorulmaz.
Yani ama siz bir mod
Biz hepimiz burada <laughs> yoruluruz.
Vallahi biz de yorulmayız.
hepinizi bayıltırım yorma.
Kaçta biterse o zaman.
Ya biz stüdyolarda gecenin iki buçuklarında, üç buçuklarında danslar ediyorduk.
İyi ama. Uuu.
Ne yoruluruz Halim abi?
Hem de nasıl?
Ama Atilla senin uykun gelir o zamanlarda ya.
Yok, ben de uyumam.
<laughs>
Hiç uyumadım ama Ajda, uyumadım.
Esas gece bekçisi benim. Sabah beşte altıda yatıyorum.
Evet, evet.
Aa, ben de şarkı söylemesem e, ne bileyim yani ben de seviyorum e, müzik dinlemek, e, film seyretmek falan ama kendimi şartlıyorum erken yatayım diye. Çünkü diğer günler hep toplantılar, projeler falan oluyor. Benim aklımın başında olması gerekiyor. O yüzden ben de
Evet.
Kesinlikle.
memur gibi hissediyorum kendimi. Vallahi ne yapayım?
Estağfurullah.
Ajda Hanım, siz bir konserden önce e, ses çalışmasını ne kadar önce başlıyorsunuz yapmaya?
Vallahi fırsat bulduğum an yapıyorum. Öğlenden sonraya e, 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 geliyor hemen.
Akşam akşam konser var mesela. Akşam konser var. Kaçta başlıyorsunuz sesinizi açmaya?
Şimdi konser günleri saat öğlen birde hoca gelir ya da ikide.
Bir, bir... Evet.
Mutlaka çalışırım bir saat kadar. O kadar. Yani e, baktım ki çalışamıyorum. E, sound check oluyor hep beşlerde falan akşamüstü.
Evet, sound check, evet.
O sound check'ten evvel çalışıyorum hemen sesi ısıtıp yani. O bana çok iyi geliyor, anlatamam. Ondan sonra yani e, bu kayakta bir terim var hani e, şey e, ne diyorsunuz, derapaj yapmak böyle bir ben onu kayak yaparken Sacit Hoca öğretmişti bana derapajı.
Deripaj, deripaj, deripaj yapmak. Evet. Evet.
Bacağım kırılıyordu az kaldı. Ne bileyim ben daha ilk defa giriyorum, kayıyorum.
Allah
Adam böyle Ajda Pekkan'ı kaydırıyorum diye bir sükse yapayım dedi. Beni uçurumdan aşağı bıraktı. Deli.
ay Allah korusun.
Ondan sonra da bir başkaları geldiler üstüme bindiler. Hepsi üstümden. Ee, ben demedim mi sana Ajda Pekkan'da o giden işte diye böyle Allah'ım ya. İki bacağım ayrılmış komik bir vaziyette duruyordum. Neyse derapaj olayı yani e, orada işte onları yapıyorsunuz veyahut da işte su, su kayağı yaparken yaptığınız numaraları sesle yapabiliyorsunuz o zaman. Yani kendinizden çok emin oluyorsunuz.
Evet.
E, o işte ses ısıtmalar öyle. Yani e, e,
Kendine güven geliyor yani orada esasında psikolojik olarak çıktınız mı sahneye de böyle aslan gibi oluyor.
ya evet aynen. Örneğin e, Örneğin her zaman aynı yerde çalışmıyorsunuz, aynı sahnede çalışmıyorsunuz, aynı ekiple çalışmıyorsunuz. Ekip aynı da karşı tarafta deplasmanda olduğunuz zamanlar farklı tesisatlar, farklı soundlar, bir de e, yani yapılan yerler e, hani konser fizibilitesinde falan yapılmamış.
Doğru.
Öylesine dört kare bir salon. E, hani e, akustiği nasıl hiçbir şey bilmiyorsunuz. O akustiklere göre siz kendinizi sağlama almanız gerekiyor. O yüzden de rider'ı verseniz bile e, bazen yanlış rider'larla karşılaşabiliyorsunuz.
Rider'ı verseniz bile yerden değişiyor.
O yüzden kendinizi güven altında hissetmek için o sesi sağlam basmak gerekiyor.
Doğru.
Mikrofonda aksilik oluyor ki in-ear sistemiyle çalışıyoruz. Ondan sonra yani her türlü aksilik göz önünde aldığınız zaman
Evet.
A
kendinizi kurtaracak tek ses kendinizsiniz.
Ajda Hanım bir şey soracağım. Sahnedesiniz. Böyle Tonmeister masasına baktığınız zaman size güven veren birisi var mı orada? Tonmeister olarak kimden güven duyuyorsunuz? Yani şu Tonmeister geldi mi?
Bu konuya bu konuya cevap vermesem çok iyi olur. Bir tek kendime güveniyorum.
E bence de en doğrusu da o zaten.
Yine en büyük tonmeister benim.
Yok.
Murat bir soru daha soracağım mı? Habire soru sor. Hadi.
Ya, ya röportaj yapar gibi olduk ama sohbet ediyoruz yani.
Olsun olsun, güzel, ben seviyorum. Başka?
Sormayayım mı Atilla? Başka bir şey sormayayım mı?
Next.
Samim abi sor.
Ne?
Samim abi sen sor.
Sen, Sami abi de gevrek gevrek gülüyor oradan ya.
Ne yapayım ya?
Gülsün ne şeker, yakışıyor Sami Bey gülmek.
Teşekkürler, eksik olmayın.
Şimdi
Valla ben e, bundan önceki e, bağlantısında sormuştum. En sevdiğiniz caz şarkıcısı veya caz sanatçısı ve parça hangisi? Tam o sırada bağlantı kesilmişti.
Ben her türlü dinliyorum. Stan Getz, George Shearing, e, caz e, söyleyenler, bütün cazcıları çok seviyorum. E, ya şu anda aklıma gelmiyor. E, ya hepsi artık çok güzel söylüyorlar. Stacey Kent falan mesela çok güzel. E, buraya bir e, e, Brezilyalı bir cazcı hanım gelmişti. O kadar hayranım kadına, ismi aklıma gelmiyor şimdi.
Ses
Tanya Maria mı?
Yok, Tanya Maria değil.
Evora mı?
Değil. Çok enteresan.
Sezar, Cesar
Brezilyalıları sayın bana.
Brezilya kim var?
Bir daha dersime çalışıp geleceğim vallahi böyle bir
Galkos
<laughs> Estağfurullah, yok canım, sohbet ediyoruz.
soruyla ben. Ha. Bu
Benim benim e, ben yirmi sekiz sene mi yirmi dokuz sene mi ne İstanbul Jazz Festivali'nde e,
mı?
Tanya Marca.
Necdet abiyi çok iyi tanıyoruz rahmetli. Necdet Altınçizme'yi tabii.
Ya Necdet Altınçizme tabii ki hayatta Necdet Altınçizme olurken e, onu da ben hep e, katkıda bulunmuş bir insanım.
Ee,
İlk, e, ilk Maksim'e çıktığımız zaman bu e, ekosistemi nedir dedim.
bilmez miyim?
Yani o reverb'ler falan hiçbir şey bilmiyorum. A K G bir mikrofon elimde kare.
Doğrudur.
Söylüyoruz. Sesimiz çıkıyor.
Kare, kare değil mi? D, D elli.
Evet. Çok güzeldi.
Evet.
Söylüyoruz ama yani e, o zaman o ruh ve o heyecanla artık ne söylüyorsak hani var ya ne söylüyor. Ama sonunda e, sahnenin arkasında bu gibi e, şeylerin öğrendim yani triklerini.
Doğru.
Ve Necdet Bey normal bir elektrisyenken, bakın aynen söylüyorum, elektrisyen, tamam mı?
Doğru. Evet. Aynen. Evet.
Necdet Bey dedim bir gün, çok böyle çok da sevdiğimiz bir ailedir onlar, eşi Yüksel Hanım filan. Dedim Necdet Bey bakın orada bir şeyler oluyor. Zeki Müren Bey çıktığı zaman e, işte e, şarkı daha böyle derin oluyor, sözler daha farklı oluyor, daha yani bilmediğimiz bir teknik yani çocuğum ben de ilk çıkıyorum o sırada.
Doğru.
E, yapalım dedi. <laughs> Ne yapıyoruz dedim bilmiyorum ya, o sırada Revox teypler vardı ya. Hani
Tabii Revox makaralı
Makara.
kocaman şeyli makaralı.
teypler hayatımızda o zaman. Evet.
Aynen, bende de evde. Ah öyle Revox iptidai bir şekilde şimdi baktığınız zaman <laughs> tabii yani çok korkunç. O Revox oraya kondu e, sahnenin arkasına.
Yok canım o efsanedir. Evet.
Bir şeyler yaptılar. Ah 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 filan böyle bir daha repete olan sesler.
Semprini'ydi. Onun markası İtalyan Semprini'ydi. İlk Necdet abi onu e, nereden biliyor musunuz?
Evet. O, evet. Ve Necdet Bey'in adı te, en iyi tesisatçı oldu sıfat olarak yani.
Evet. Evet.
Ajdapekkan, Necdet Altın çizmesiz çalışmaz filan oldu. Çok başka anekdotlar da var.
Doğrudur.
Yani ben bunu yaptığım zaman e, kaldı.
Yok.
E, Zeki Bey çıktığı zaman benden de daha e, güzeldi okuduğu tesisat. Hatta ben bir gün e, arkadaki Zeki Bey'e çalışan çocuklardan rica ettim ama bunu hikayemde anlatacağım zaten. Çok güzel bir anekdot.
Tabii.
E, dedim ki böyle şeker şeker ama çocukları da tanıyorum, Şeref ve Gürsel.
Bilmez miyim?
Tanıyor musunuz?
Tabii tabii.
Hı.
Şeref vefat etti.
Gürsel var bir de. Gürsel, Gürsel.
Gürsel de vefat etti.
Yalan ya.
Yok Şeref abi de gitti.
Hadi.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Vallahi.
Ah çok üzgünüm. Benim onlar...
Emin Şeref vardı.
Hı hı.
Onlar ikili meşhur. Gürsel, Teoman Sora.
Şimdi şuna geleceğim. Şeref dedim. Şeref daha şeydi. Hani e,
Arnavut Şeref rahmetli.
Arnavut daha saftirikti. İyi niyetliydi.
Evet, evet.
Ben de ise bıcır bıcır o sırada. Beni de çok seviyorlardı arka takım. Ondan sonra dedim ya bana da birazcık versenize eko. Ne olur filan.
<laughs>
Nasıl oluyor acaba? Kıyamadılar, verdiler, tamam mı? İyi. Aa, bir baktım kendimi dünya arenasında filan zannettim söylerken.
Ya, ya.
O şarkılar değişti. Her şey farklı oldu. Ben kocaman bir şey oldum orada yani his, hissen. Ondan sonra arkaya bitti şarkılarım. Gittiğimde cinayet işleniyordu sahnenin arkasında. Bunu Zeki Bey duyuyor. Fırlıyor bornozuyla üstünde ya da sabahlığıyla gidiyor. Sen ne hakla benden izinsiz eko
Zeki Müren anlatıyor.
Tabii.
verirsin? Şeref'in suratına iki parça tokatlar. O çocuk ağlıyor arkada hüngür hüngür.
Yapar, yapar, yapar.
Aman Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar üzüldümdü yani çocuğun adına, hepimizin adına, yani böyle bir saygısızlık hiç yapmak istemem.
Rahmetli.
İzinsiz falan bilmiyordum ki ben o zaman yani böyle e, prosedürler var.
Evet.
İşte izin alınacak da söylenecek de, işte tecrübeyle insan öğreniyor her şeyi.
Doğru, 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 doğru.
Evet.
Ben size o ilk Eko'nun hikayesini anlatayım. Vaktiniz varsa yormayalım çok.
Tabii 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 rica ederim.
Ee, Necdet abinin en büyük koruyucu ve dostlarından biri Osman Kavran'dı. Hatırlar mısınız?
Hatırlamaz mıyım Osman Bey? Olmaz mı?
Evet, e,
Onunla tek böyle şey gibi, Cinderella gibi konuşan benim, bendim. O da benimle öyle konuşurdu.
evet,
Yani o kadar dikkatli konuşurdu.
evet.
Hı hı.
Os- Osman amca çok e, bilmiş ve iyi bir adamdı yani. Çok kim
Ama lafını esirgemezdi.
yani çok da korkulurdu tabii.
Orada e, sahne arkasındaki beyin adı neydi? Unuttum. Çok şeker hani. Mualla Mukadder'in eski kocası.
Evet, evet, evet. Hatırlarım şimdi.
Hı hı.
Şimdi bu Luna Park biliyorsunuz esas. Ee, Kavran, e, Kavran Luna Parkçı olarak tanınıyor.
Evet tabii. Biliyorum.
İtalya'dan Luna Parkçılar geliyor. Kuruyorlar, ediyorlar. Onların da elinde ses tesisatları var. O zaman Türkiye'ye hiçbir şey girmiyor. altmışlar, yetmişler biliyorsunuz.
Tabii.
Döviz yok, hiçbir şey yok. Necdet abi gidip bu Luna Parkçılardan Semprini diye bir tesisat almıştı.
Neydi adı?
Semprini, İtalyan.
Semprini. Doğru, Semprini.
Çok meşhurdu.
Evet.
Bu içinde amfisi var, ekosu var, mikseri var. Böyle bir dörtgen kutu.
Evet.
Dört kanal mı, beş kanal mı ne mikseri var. İki tane de kocaman hoparlörü vardı. İçi hoparlörler dolu. Biz onunla e, liseler arası Milliyet Müzik Yarışması'na çıkmıştık.
Oo, süper.
Robert Kolej olarak o zaman.
Ne güzel.
Hiç unutmam. E, Necdet abi de soruyor o zaman Milliyet'in işte hem jürisinde hem de idari şeyinde. Siz dedi ne istersiniz dedi. Hani sahneye ekstra bir şey ister misiniz? Ben de dedim ki Fender Rhodes piyano isterim dedi.
Oo, <laughs> o zaman.
Oha dedi bana.
<laughs>
Hiç unutmuyorum.
<laughs>
Oha.
Niye dedi o?
E yok, nerede Fender Rhodes'u kim bulmuş? Nereden bulunacak Türkiye'de o zaman?
Aslında olanlar da vardı da yani sahnede ol.
Garo'da vardı bir tek.
Tabii tabii.
Yani Garo Mafyan'da vardı.
Garo var.
Bir de Şerif abi'de vardı o zaman.
Evet, Garo. Evet.
Şerif Yüzbaşıoğlu'nda vardı. Ama liseli minicik bir adamın kalkıp tabii çok şok oldu. Ondan sonra da çok değişmez bir e, dostluğumuz oldu.
Olmaz mı?
E,
Çok
Senin baskı
Necdet,
rasyo, çok medeni bir insandı. Çok açık görüşlü bir insandı.
yok, yok.
Çünkü yabancı uyrukluydu. O da karışıktı.
Evet, evet, evet.
Evet.
Hepimiz öyle değil miyiz zaten?
Öyleyiz tabii.
Suyun öbür tarafı dediğimiz <laughs> yer çok mühim bir yer.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen. Biz hep suyun öbür tarafında.
Atilla'cığım yormayalım Ajda Hanım'ı istersen.
Çocuklar, evet, ben sizi asıl ben işte şey,
Ajda bombayı da patlatayım da rahatlayayım.
o.
Kasım'ın on beşine kadar harika bir klip geliyor ve Türkiye'de ilk defa yapılmamış bir teknikle. Bu kadar söylüyorum. Başka diyorum, bir tık diyorum.
Oo.